Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Ne yapacağız? Metinde sözcüğün yapısını bulacağız. Ya yapıyı bulduk, kökü bulduk, her şeyi bulduk. Eki kökü de bulduk. Bir de bunları metinde yaptık. Yapıyoruz. Allah'ını seversen ya artık hocam ben yani göremiyorum. Metinde şunu kaçırıyorum. Şu soruda şunu kaçırdım. Olmamalı. Haydi hocam başlıyoruz. Çaylar yudumlansın. Herkes ekranın karşısına geçsin. Şov başlıyor, ders başlıyor pardon. Haydi hocam gidelim. Ne diyor? Gelinebilen. Şimdi gelmek ve bilmek bitti. Bu sözcük kesinlikle birleşik sözcüktür. İtiraz yok. Hocam orada anen yapım eki var. Ne olursa olsun. Ne olursa olsun. Bırak Allah'ını seversen. Ne diyeceksin? İki tane sözcük var, birleşik diyeceksin. Net. Son satıra. Son. Basit basit. Satır. Satır kelimesi satıra diyor. Burada AE var, yönelme haleki. Sadece çekim eki aldığı için bu sözcük basit sözcüktür. Kadar basit sözcüktür. Geldi. Gelmekten geldi. Görülen geçmiş zaman eki var. Basit sözcüktür. Hiçbir yapım eki almamıştır çünkü. Değil mi? Hiçbir yapım eki yok. Yazılarını. Bak yazmaktan yazı bitti. Yapım eki olduğu için bu sözcük kesinlikle türemiş bir sözcüktür. Akşamları diyor. Akşam, larler ve ı. Hocam yapım eki yok ki. Değil mi? Akşamları yazardı. Larler, ı. Belirtmeler var, çokluklar var, her şey var. Çekim eki almış. Akşamları basit sözcüktür. Yazardı derken arkadaşlar bu ne demek? Yani akşamları yazar. Yazmaktan yazar. Bu yazmaktan yazar yapmıyor aslında değil mi? Geniş zaman eki bu. Yazar yani öyle akşamları yazardı. Geniş zaman eki yazar idi. Ek eylem var. Yapım eki yok arkadaşlar. Bu sözcük yapım eki almamış. Yazardı ifadesi nedir? Bir basit sözcüktür. Ama ifadesi basit sözcüktür. Bu basit sözcüktür. Sefer basit sözcüktür. Olmadı diyor. Şimdi geldik. Her sene anlattığım şey arkadaşlar. Bu bilinçli olarak da katıyorum videolara ki bilin, farkında olun diye. Olmadı kelimesindeki mame. Türk Dil Kurumu'nun sitesinde de arkadaşlar güzel bir böyle yazılmış bir makale var. O makalede fazlasıyla vurgulanıyor. Mame olumsuzluk ekini arkadaşlar yapım eki alanlar var, çekim eki alanlar var. Ha yapım eki alan, çekim eki alan derken bizden bahsetmiyorum. Yani sınava hazırlık noktasında çalışan hocalardan bahsetmiyorum. Onlar hiç girmiyor zaten. Biz hiç girmiyoruz zaten olumsuzluk ekine. Akademik çevreden bahsediyorum. Yani profesörlerin birçoğu çekim eki diyor. Birçoğu da yapım eki diyor mame için. Hatta bir dönem bir Türk Dil Kurumu Başkanı'nın arkadaşlar dilekçesi vardı. Daha önce bahsettim. Yapım eki olmalıdır diyordu. Ama tekrar ediyorum, ÖSYM'de sınavda hocam henüz olumsuzluk eki tek başına sorulmadı. Ek olarak da sorulmadı. Yani yapım mı çekim mi ÖSYM'nin nasıl kabul ettiği önemli. Henüz sınav sorusu gelmediği için bunu yapım ve çekim eki olarak kabul ediyorlar. Yani arada bir ektir. Sınavda sorulma ihtimali yoktur olumsuzluk ekinin bu anlamda. Haberiniz olsun. Tamam. Olmak kelime kökü. Yani bunun yapısını söylemeyeceğiz. Basit veya türemiş diye haberiniz olsun. Uykusu diyor. Uyumaktan uyku. Kesinlikle türemiş bir sözcük. Olduğu diyor. Olmaktan olduğu. Dıktik. Sıfat fiili ekidir arkadaşlar. Tamam. En azından ben sıfat fiili bilmiyorum hocam diyenler olmak fiilinin dıktik olarak isme dönüştüğünü, yani oldukmak olmayacağına göre değil mi? Yani tür değişikliğine uğradığını, bu sözcüğün türemiş olduğunu söylemesi gerekir herkesin. Çok basit sözcük. Açıktı diyor. Açmaktan açı açık. Yani türemiş. Gözünden göz, gözü, gözünden yapım eki yok arkadaşlar. Onun gözünden mesela diyelim.
U, Ü burada iyelik eki olur. N kaynaştırma olur. Dan, den de ayrılma değil mi? Çıkma, uzaklaşma eki olur. Yani sadece çekim eki aldığı için yine bu sözcük basit olur. Uyan, damlayan, damlamak kelime kökü, Y kaynaştırma, an, en, sıfat fiil eki anası mezar dikecekmiş. Bu sözcük türemiş. Hocam tekrar ediyorum, ben sıfat fiil eklerini bilmiyorum. Damlamaktan damlayanmak. Ha olmuyor. Fiile gelmiş isim olmuş sanki bu. Tamam, türemiş demem bile yeter. Uyumaktan uyku türemiş. Ona, o, kaynaştırma, AE yönelme. Basit, basit. Bir, basit, an, basit, önce, önden önce. Hani benim önceliğim bu. Önde olan, benim için önde olan bu. Yani türemiş bir sözcük. Yatağa diyor. Yatmaktan yatak. Yönelme hal eki de var. Kesinlikle türemiş. Yani hal ekini geçtim. Onu geçtim. Yatmaktan yatak. Türemiş. Hiç net. Devam. Uzanma diyor. Uzamaktan uzanmak. Sonra uzanma. Yani her türlü yapım ekleri havada uçmuş. Değil mi? İsim fiil falan da var. Türemiş. Hissini diyor arkadaşlar. Hissini derken his kelime kökü zaten. Onun hissini burada iyilikler, kaynaştırmalar, belirtmeler salla gitsin Allah'ını seversen. Yani kaynaştırmamız da var. Her şeyimiz var burada. Doğal olarak tamlanan da diyebiliriz bu hissine. Tamlananla iyelik aynı şey zaten biliyorsunuz. Tamlanan eki iyelik ekidir aynı zamanda. Neyse. Yani burada yapım eki yok. Basit sözcük. Veriyordu diyor arkadaşlar. Dikkat. Tabii ki vermek fiil kökü. Yor. Şimdiki zaman eki. Veriyor idi. Ek eylem var. Birleşik zaman var. Zaman gelmedi henüz onlara. Eylemde konuşacağız ama şunu bilin. Veriyordu sözcüğü basit sözcüktür. Burada bu arada birleşik sözcük. Havalar, hava havalar basit sözcük. Soğuktu. Soğumaktan soğuk. Dur hocam dur, Allah rızası için dur. Ben bunu soğuk olarak aldım. İyi yaptın. Sen bunu soğuk olarak aldın, iyi yaptın. Ya ışımaktan ışık, büyümekten büyük, ılımaktan ılık demedik mi biz ama? Dedik. Soğumaktan da soğuk bu. Türemiş bu. Soğuk idi, ek eylem var. Uyuma, gülme ve tek başına basit bu zaten bağlaç. Dışarıda diyor. Dışarı kelime kökü. Bunu yani abartmaya hiç gerek yok. Etimolojik olarak yine tarihi olarak dığya kadar indir bunu. Sıkıntı yok da. <laughs> Yani en azından sınav noktasında dışarı kelime kökü. Bu kadar hiç zorlamaya gerek yok. Basit geç. Daha da bulunma. Neyse. Dolaşmak diyor. Yani dolamak, dolaşmak, dolaşma pardon. Ha burada mame varmış zaten. Tamam ya, sıkıntı yok. Dolaşma düşüncesi bu zaten isim fiil. Dolaşmaktan dolaşma. Tamam zaten her türlü fiilden isim yapmış. İsim fiil eki var. Bu türemiş. Düşüncesini diyor. Düş. Hayal değil mi? Düş. Düşmekten yani düşten daha doğrusu. Düşten, düşten, hayalden, düşten düşünmek değil mi? İsimden fiil yapmış. Kesinlikle nedir? Türemiş bir sözcüktür. Pek basit. Olmazdı diyor. Hocam bu birleşik değil mi? Hayır. Olamazdı deseydi birleşik olurdu. Olabilirdinin, olabildiğinin olumsuz olacağı için tamam. Olmazdı, olurdunun olumsuz. Hiçbir şey yok yani burada. Bunu geçtim. Zaten olumsuz eklerin olduğu sözcükleri incelemiyoruz. İnsanlar, insanlar derken basit. İnsan, insanlar.
İşlerini diyor. İş, larlar, I, I, N ve I, I. Yani iyelikler, çokluklar, kaynaştırmalar, belirtmeler havada uçmuş. Basit sözcüktür. Bitmekten bitirmek, bitirir. Bakın bitmekten bitirmek olmuş arkadaşlar. Yani yapım eki almış fiilden fiil. Sonrasında bitirir geniş zaman eki. Önemli değil. Bir tane yapım eki alması türemiş olması için yeter. Bitirir bitirmez. Rmez var burada değil mi? Süper. Yani burada bitirir bitirmezdeki rmez zaman gelecek konuşacağız. Zarf fiil ekidir. Neyse bitmekten bitirmek bu da türemiş. Evlerine arkadaşlar, yani evlerine derken bu çok net basit bir sözcük. Ev, evler, I, I, N. Burada yönelmeler var, çokluk var. Burada iyelik var, kaynaştırma var. Yapım eki yok nihayetinde, kesinlikle basit. Dönerlerdi de dönmekten döner, dönerler. Şahıs ekleri var, zaman ekleri var. Yapım eki yok, basit sözcük. Sonra basit. Daha dev, geç bu ek zaten. Azıcık diyor, cık cık var. Yani hocam azıcık derken küçültme bu. Küçültme eki varsa türemiştir. Aile ile derken hocam birleşik sözcük değil. İleyi ayrı olarak bir sözcük olarak almayın. Aile ifadesi basittir. Vakit basit. Geçirme derken geçmek, geçirmek, geçirme tamamdır hocam türemiş. Ve bağlaç zaten. Uyuma zamanı, uyumaktan uyuma. Fiilden isim yapmış. İsim fiil eki türemiş. Zamanı basit. Gelirdi basit. Yazarken ken var burada. Yani zarf fiil eki var. Yazar iken zarf fiiller ya da fiilimsiler diyelim haydi buna genel olarak. Yapım ekidir. Bu türemiş sözcüktür. İçinde derken basit. Bulunduğu derken dık dik sıfat fiil eki var türemiş. Şartlardan derken larler çokluk danden ayrılma basit bir sözcük bu. Çok basit. Etkilenirdi. Etmekten etki. Türemiş geç. Taraftar. Taraftan taraftar. Türemiş geç. Olsun. Olmak kelime kökü. Sınsin olsun yapsın gitsin fark etmez. Yapım eki değil. Tabii ki basit sözcük. Olmasın. Olumsuzluk eki var. Geçtim. Bir şey derken bir kelime köküdür. Eyvallah basittir. Şey basittir. Ortaya derken basittir. Atıldığı derken atmaktan atılmak türemiştir. Onunla derken o, onun vesaire basittir. İlgi, ilgili yapım eki var türemiştir. Bir basittir. Şeyler derken şey şeyler çokluk var basittir. Belirtirdi. Yani belirmek, belirtmek, belirmekten belirtmek, belirtirdi. Şurası zaman süper belirtirdi. Burası ek eylem. Belirmekten belirtmek yani türemiş. Yazılarında yazmaktan yazı. Bu arada yani ben bu sözcükleri ben yazıyorum da sizle birlikte inceliyorum, onu da söyleyeyim. Allah var, ikinci defa bu metni okumadım arkadaşlar. Tüm uygulamalarda yaptığım gibi hepsini hazırlayıp ilk defa sizle birlikte yapıyorum. Yazmaktan yazı. O yüzden çok seri gitmemeye çalışıyorum. Mümkün mertebe türemiş. Dade'yi geçtim. Bağlaç mutlaka basit geç. Bunları derken bu geç basit. Anlatırdı. Anlamak anlatmak. Tamam. Türemiş. Bu kadar. Bu pratikliği sizden bekliyoruz. Çok uçmadan çok abartmadan yavaş yavaş sakin sakin metinler üzerinden çalışmalarınızı sürdürünüz. Bu kaçtı hocam? Uygulama 5'ti. Uygulama videoları bitti. Ne geliyor bu videodan sonra hocam? Karıştırılan ekler videosu geliyor. Karıştırılan ekler videosunun ilkinde müthiş bir sürpriz var arkadaşlar. Yani ilkinde derken ilk 1-2 dakikalık bölümünde harika bir sürpriz var. Bakalım yorumlarınızı bekliyorum o sürprizle ilgili. Hoşunuza gidecek mi gitmeyecek mi? Bayağı bir şey var orada. Bir şova dökmeler var. Bir şeyler yapmalar var inşallah. Bakalım neyse. Evet.
Sözcükte yapı bitti arkadaşlar. Karıştıran eklerden sonra da inşallah ilk gelecek video ses bilgisi olacak. Ses bilgisi 1, 2 diye 2 video atacağım. Konu anlatım aynı gün içerisinde, aynı saat içerisinde. Sonra da bol bol uygulama gelecek. Çok abartmayacağım. Sözcükte yapı çok geniş bir konu olduğu için arkadaşlar, yani uygulama 10 da desem yani ister. Uygulama 10'u bile ister. Devamı gelir. İçiniz rahat olsun. Aynı şeyler olur belki konuşacaklarımız ama ister bunu öğrenci. Doğal olarak yapıda bu kadar uzattım ama hepsinde bu kadar uzatmayacağız. Sözcükte yapıya bir 3 ya da 4 tane uygulama koyarız. 3 uygulama da olabilir. Duruma göre değişebilir. Ondan sonra zaten sözcük türleri kendi içinde derya deniz. Yazım, noktalama falan derken öge möge bitiyor. Yani hocam daha yeni başladık demeyin. Vallahi hemen biter. Hiç merak etmeyin. Böyle uzattığıma, uygulamalar attığıma bakmayın. Fazlasıyla rahat rahat biter erkenden, haberiniz olsun. Bol bol soru çözümü yapacağız. Konularda biraz ilerleyelim. Karma soru çözümünden yanayım. Şöyle 2-3 konu ilerleyelim. Bir karma soru çözümü yaparız. Belki çok güzel sürprizler sizi bekliyordur. Bakalım. Peki hocam uzattın yine. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Başarılar herkese.